Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz aramızdan birçok kişiyi ilgilendiriyor. Birçok kişiyi hatta çok yakından ilgilendiriyor. Can kulağıyla dinlemenizi istiyorum çünkü bazı önerilerimiz de olacak. Ve fikirlerimi de daha doğrusu sizlere arkadaşlar birebir aktarmış olacağım. Ondan önce arkadaşlar Karadeniz Pet'e göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Muhtemelen birçoğunuz kalsiyum blok bekliyor, kalsiyum bombası bekliyor. Bu videodan sonra kontrol edin, muhtemelen stoklarımıza girmiş olacak. Açıklamaya da inşallah unutmazsak linkini bırakacağım arkadaşlar. Ve diğer ürünlerimizi de, diğer kanatlı hayvan tüm ürünleri sitemizden bulabilirsiniz. www.karadenizpet.net sitemizin direkt linki arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bildiğiniz gibi şu anda ülkemizde yüksek bir kur artışı var. Çoğu kuş arkadaşlar buraya dolarla veya euroyla, bu iki dövizden birisiyle girer birçoğu. Şimdi şöyle söyleyeyim size, benim yani burada 7'şer veya 8'er yani civarında kasa toplayıp İstanbul'dan buraya kadar gelip dağıtan bir tanıdığım var. Onunla ilgili onunla bir konuştuk. Ne olacak, ne bitecek diye. Şu an onun söylediği kimsenin bu fiyatlara getirmeyeceği, getirse dahi satamayacağı, elinde patlayacağı şeklinde. Kendisinin de şu anda yapmayı düşünmediği ve yapmanın imkansız olduğunu bizzat ağzından ben dinledim. Şimdi arkadaşlar kimisi tabii ki 20 kasa 30 kasa getirenler var. Benim bu arkadaşım kendi çapında yapıyor. Yani ortalama işte ne diyeyim ben size 500 ile 1000 arasında bir muhabbet kuşu buraya geliyor. Şu anda ortalama arkadaşlar 5 dolarla 7 dolar arasında bunun fiyatı değişiyor. Bu muhabbet kuşunun bize gelişi. Şu anki güncel kur kaç bilmiyorum ama biz onu 13'ten hesaplayalım çünkü zaten <laughs> biz bu videoyu çekerken muhtemelen <laughs> yükselmiş de olabilir. Şimdi arkadaşlar şöyle şuradan şeyimize bakalım. Şimdi bunun 5 dolar ve 7 dolar derken şöyle bir olay var. Buradaki hesap arkadaşlar işte renge göre veya işte yerlinin kalitesine göre, yerlinin bile bir kalitesi var. Yani bilginiz olsun. Hani bir farkı var. İşte canlı durması, işte rengarenk renkli olması veya diri durması. Anlatabildim mi? Biz en kötüsünü hesapladığımızda şu anda 12,5 desek 62,5.
Bu dediğimiz orta halli bir yerlinin Türkiye'ye giriş fiyatı şu anda. Bir de biraz iyisini düşündüğümüzde arkadaşlar 12,5'tan hesaplayalım yine. 87,5. Hadi sen buna de ki orada da indirim yaptılar falan filan 80, diğerinde de 55. Şimdi hiç kimse gidip ithal kuşa bu fiyatı vermeyecektir. Anlatabildim mi? Yani çünkü neden? İthaller eskiden bu kuşlar biz yani yerli üreticiler, Türkiye'dekiler 30, 35, 40 liraya muhabbet kuşu dağıtırken İthaller arkadaşlar 20-25 liraydı. Bu bile aslında saçmaydı. Çünkü şöyle söyleyeyim. Adamlar 500 tane mesela kuş getiriyordu. Bunun içinden 400 tanesi, 350 tanesi işe yarıyordu. En iyileri İstanbul alıyordu. Geriye kalan Karadeniz bölgesi veya işte İç Anadolu bölgesi buraya gelene kadar bu mallar bitiyordu yani. Hani iyileri gidiyordu, renklileri gidiyordu, canlıları gidiyordu. Çünkü herkes işine gelen malı alıyor, işine gelen kasayı alıyor. Adam kasaya mesela kasa açılmadan satılıyorsa bakıyor rengarenk olanları, işte diri duranları alıyor. Buraya doğru geldikçe ne oluyor? Sana en kötüsü kalıyor. O yüzden bu iş daha çok İstanbul'da dönüyor zaten. Şu anda benim takipçilerimde ortalama %34'ü İstanbul'da bulunuyor. Araştırdım. Bakın yine <laughs> sizler için araştırdım. Şu anda YouTube kanalımızın %34'ü İstanbul'da yer alıyor. Mevkileniyor. O yüzden yani kuşlarınızı, bunu bir önceki videoda da söyledim size. Dedim ki bakın eğer ki dayanabiliyorsanız atın salmanıza beklesin. Şu anda her piyasa durgun. Kedi satan da şu anda piyasası durgun. Şu anda güvercin satanın da piyasası durgun. Şu anda köpek satanın da piyasası durgun. Arkadaşlar bu ne olacaktı? Normal şartlarda <laughs> bak şerefsize bak. Orada çiftleşiyor tellen. Normal şartlarda olsaydık. Yani ülkemizin birazcık maalesef ekonomik yönden sıkıntıları var. Eğer ki normal şartlarda olsaydık şu anda piyasa canlanmaya başlanmıştı. Ha biraz piyasa evet canlandı. Hafif de olsa yine aynı şekilde. Ama bu geçen senelere göre şu anda rahat %30-35 civarında düşük. Arkadaşlar. Gerçekten. Çünkü özellikle Facebook'a dikkat ediyorum. Bu iş genellikle Facebook'ta dönüyor. Yani bilginiz olsun. Instagram'da çok az dönüyor. Bizim gibi hani ne diyeyim ben size, böyle hani bu tarz videolar çeken tanınmış kişilerin hariç gerisi Facebook'ta dönüyor. Yani bu hani 24 ve 36 yaş kitlesinin özellikle işi Facebook'ta dönüyor.
Yapacağımız şey şu arkadaşlar. Eğer ki dayanabiliyorsak yani satmamaya satmayalım. Yani satmayalım derken 30 liralardan 35 liralardan satmayalım. Yapabiliyorsak kuşlarımızı eğer ki hani problem olmayacaksa bir nebze üretimden çekebilirsiniz. En azından 2 kuluçka alacağınıza bir kuluçka alabilirsiniz. Salmaya kuşlarınızı koyabilirsiniz. Ha ben illa üreteceğim. Benim önemli olan kuş sayım artsın. Ben 30'dan 35'ten de veririm diyorsanız bunun için bir problem yok. Ama ithal kuş minimum arkadaşlar şu anda ülkeye 60 liradan girecek. Ha bunu satabilirler mi? Bakın satamazlar. Hiçbir pet shopçu gidip 100 tane yavru alıp yani 60 liradan zaten almaz. Facebook'ta çünkü 50 liralardan 45 liralardan verenleri ben görüyorum. Özellikle Adana, Mersin bu çevrelerde paylaşım yapanların paylaşımlarını görüyorum. 45 lira ve 50 lira şu anki bu piyasanın durgunluğuna ve elinizdeki kuş sayısına göre, yavru sayısına göre bence şu anda kabul edilebilir fiyat. Ama gelelim bardağın boş tarafına. Şu anki yem fiyatları, şu anki elektrik fiyatları veya şu anki ısınma maliyetleri, şu anki takviye ürünlerinin fiyatları na geldiğimizde <laughs> orada küçük bir na var. Geldiğimizde maalesef ki bu fiyat yeterli değil. Bir dengesizlik var. Bu dengesizliğin sebebi bu yılki özellikle havanın ve hava koşullarının Konya'daki birçok arkadaşlar ürünün hasat edilmesine engel olması. Yani Konya'dan aktarı çıkmadığında Ukrayna'dan gelir. Ukrayna'dan gelen aktarı yine bizim ülkemizden arkadaşlar şu anki yine kura göre yine pahalı gelecek. Ve de şu anda birçok ürün zamlandı. Bilginiz olsun. Ben zamlı almaya başlayana kadar herhangi bir fiyat yükseltmesi yapmıyorum. Elimden geldiğince ben de üreticiyim. Ben de o şekilde görmek isterdim. Ben de o şekilde yaşamak isterdim bu olayları. Ben de o yüzden buna saygı duyup üreticilerin, hobicilerin yanında durup şu anda ben zamlı almaya başlayana kadar fiyatları yükseltmiyorum. Fiyatlar zamlanınca da yine aynı şekilde kar marjlarımızdan düşüreceğiz. Ya bunu birçok kişi öyle yapacaktır. Çünkü öyle fiyatlar var ki hani nasıl yapacaksın? Yani inanın o kadar saçma ki şimdi Yani fiyatları paylaşmam doğru olmaz. Hem bizim şirketimiz adına hem de diğer şirketler adına. Gerçekten <laughs> yem tamamen problem ve zarar olmuş durumda satıcıya. Gerçekten. Yani şimdi herkes, kimse yükseltemiyor. Neden? Diyor ki yani bu adam benden almaz, başka satıcıya kaçar. Şöyle yapar, böyle yapar diye kimse fiyatını yükseltemiyor. Kimse fiyatını yükseltemeyince de satan adam ne yapıyor? <laughs> Zarara giriyor. Kuşta da aynı böyle. Şimdi adam gönül ister ki şimdi yerli yavruyu 80'den 90'dan satabilsin. Ama Facebook'ta adam 45 liraya satıyor. Yani ne yapsın? Ne yapsın yani? Bir de şöyle bir olay da yok. Mesela işte belli bir adeti olsa, atıyorum işte Türkiye'de 500 tane yerli muhabbet kuşu var. Sen de 2 ay sonra sat, 500'ü bir satılsın diyemiyorsun. Peşinden geliyor, habire geliyor, habire geliyor. Anlatabildim mi? Yani o yüzden yani kendi kararınızı kendiniz vermek zorundasınız. Şu anda benim üreticilere tavsiyem, yapabiliyorsanız tür değişikliğine gitmeniz. En azından bir kırık, yani en azından düz renk, düz renk de hani çok gitmiyor ama painted diyelim. Painted Japones. Varsa imkanınız Jumbo, Lacewing Japones. Bu tarz benim önerim sizlere bunlar arkadaşlar. Yani önerilerim olacak demiştim. Benim önerim bu. Çünkü gerçekten şu anda eğer ki bu işi artık izninizi aldıysanız veya herhangi bir probleminiz yoksa, bu denli bir üreticiyseniz yani çok fazla yavru almanız lazım. Kayıp yaşamamanız lazım. Tüm takımlarınızın tıkır tıkır çalışması lazım. Eğer ki kümesin yarısı çalışıyor, yarısı da boş yem yiyorsa bu olmaz. Ama kümesimizin çoğu çalışıyorsa o zaman yerli üretenlere yine bir şey denmez. 40, 45, 50 o piyasadan şu anda gidecek gibi görünüyor. Ne zaman ki bir ara şey olmuştu, hatırlar mısınız? Yerlinin fiyatı 25 liraydı ve yem o zaman 160-170 liralardan 230 civarlarına mı fırlamıştı? Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Bu çok aşırı bir yükselme olmuştu ve Facebook'ta herkes üretimhane kapatıyordu. Herkes kuş paylaşıyor, herkes takım paylaşıyordu.
Bu kez ne oldu? Yerlinin fiyatı bir anda fırlamıştı. 70'lere, 80'lere, 90'lara fırlamıştı. Pet shopçular ithale yönelmişti veya işte ithale bulamayan, yönelemeyen, güvenmeyenler de Facebook'tan isyan ediyordu. Yerli fiyatlarıyla. Şu anda da şöyle söyleyeyim, hem pet shop satamıyor hem üretici istediği fiyata satamıyor. Yani bir durgunluk var. İnşallah düzelir. Yani bakalım. Her şey nasip, her şey kısmet. Ben gerçekten Karadeniz Pet kısmında elimden geleni yapıyorum. Az bir fiyatları araştırırsanız bunu anlayacaksınızdır arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim ama gidip hani çakma ürünlerle, hani sahte ürünlerle fiyatlarımızı kıyaslamayın. Bunu da söyleyeyim, dipnot geçeyim. Yani inşallah her şey iyiye gider. Ben de hani konuşmak istemiyorum. Yani bazı şeyleri, her şey söylenmiyor. O yüzden inşallah her şey iyiye gider diyebiliyorum sadece. Bugünlük video bu kadar olsun. İnşallah hepinizin her istediği gerçekleşir. Mutluluk, huzur, sağlık, para sizlerle olsun. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Ve www.karadenizpet.net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.